Günlük yaşamda insanın karşılaştığı acizlikler, dünya hayatının eksikliğinin ve geçiciliğinin bir başka delilidir. Bu bedenin sürekli temizlenmesi, beslenmesi ve dinlenmesi zorunludur. Kendilerini çok güzel veya yakışıklı bulan ve bununla kibirlenen insanlar sabah kalktıklarında hiç de güzel görünmezler. İnsanların büyük bir bölümü bu saydığımız eksiklikleri çok doğal eksiklikler olarak görürler. Neden bu kadar aciz ve eksik yaratıldıklarını, bakıma ve temizlenmeye muhtaç olduklarını düşünmezler. Oysa eğer Allah dileseydi, insanda bu eksiklik ve acizliklerin hiçbiri olmazdı. Nitekim başka canlılar insan kadar muhtaç değildir. Örneğin bir çiçek, kapkara ve çamurlu bir topraktan çıkmasına ve bakım nedir bilmemesine rağmen her zaman tertemiz ve mis gibi kokar. Allah dileseydi, insan da yaşamının her anında bir çiçek kadar temiz olabilirdi. Veya hiçbir zaman hastalanmayabilir, hiçbir zaman ağrı, acı nedir bilmeyebilirdi. Ancak insan, aczini bilmesi için özellikle eksik, zayıf ve bakıma muhtaç yaratılmıştır. Bir imtihan yeri olarak yaratılan bu dünyadaki her şey, yaşlanmaya, eskimeye ve yok olmaya mahkumdur. Gerçek ve ebedi nimetler ancak Allah'ın katındadır. Allah, Hadid suresinde dünya hayatının gerçek durumunu insanlara şöyle hatırlatır. Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, tutkulu bir oyalama, bir süs, kendi aranızda bir övünme, mal ve çocuklarda bir çoğalma tutkusudur. Bir yağmur örneği gibi. Onun bitirdiği ekin, ekicilerin hoşuna gitmiştir. Sonra kuruyuverir. Bir de bakarsın ki sapsarı kesilmiş. Sonra o bir çerçöp oluvermiştir. Ahirette ise şiddetli bir azap, Allah'tan bir mağfiret ve bir hoşnutluk vardır. Dünya hayatı, aldanış olan bir metadan başka bir şey değildir.